Gençler merhabalar. Doğru bilinen yanlışların gerçeğini, gerçek olan halini size göstereceğim ve bu sayede kendinize hız katabileceğiniz bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı da Kavram Yanılgıları serisi. İlk başta eşitsizliklerle alakalı bir durumdan bahsederek başlıyorum. üç tane buraya durum yazdım. Daha sonrasında bunlarla alakalı size bir örnek göstereceğim. Şimdi ben başlıyorum soruya eşitsizliklerle alakalı. Yalnız hocam benim vaktim dar. Ben bu videonun sonunda ne öğreneceğim, bana ne katacaksınız? Ona göre ben bu videodan çıkıp gideceğim veya bu videoya devam edeceğim diyenler için söyleyeyim. Bu videoya devam ederseniz eşitsizliklerle alakalı çok büyük bir kavram yanılgısının doğrusunu öğreneceksiniz ve bu sayede de kendinize hız kazandıracaksınız. Devam etmek isteyenler devam edebilirler videoya. Yok hocam ben devam etmeyeceğim diyenler görüşmek üzere. Ben şimdi başlıyorum. Birinci durumda bak ne demişiz? X pozitif bir gerçel sayı olmak üzere. Burada bir ifade vermişiz, eşitsizlik vermişiz. Bu eşitsizliğin aynısını buradaki üç tane durumda da vermişiz. Şimdi size bulmaca tadında soru. Bu bir, iki, üç ile belirttiğimiz durumlardaki üç farkı bulun. Ben size söyleyeyim. Buradaki eşitsizlikler üçünde de aynı. Birbirinin tıpatıp aynısı. Farklı olan şey şu. Birinci durumumuzda x'in pozitif bir gerçel sayı olduğunu söylemiş. İkinci durumumuzda x'in negatif bir gerçel sayı olduğunu söylemiş. Üçüncü durumumuzda x'in bir gerçel sayı olduğunu söylemiş. Yani pozitif mi negatif mi olduğunu söylememiş. Şimdi ben size bir şey sormak istiyorum. Soracağım soru şu. Buradaki x'i, daha doğrusu bilinmeyenimi ben karşıya çarpı olarak atabilir miyim, atamaz mıyım? Bana bunun cevabını verir misin? Merak ediyorum. Atabilir miyim, atamaz mıyım? Söyle bana. Atamam, değil mi? Sana kızmayacağım. Niye kızmayacağım? Çünkü bir konu anlatım kitabını açtığın zaman veya birçok video anlatımları açtığın zaman eşitsizliklerle alakalı şu söylenir. Tabii ki de söylemeyenler de var. Onları bunun dışında tutuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Örneğin bir bölü x büyüktür iki şeklinde bir eşitsizlik verildiğinde size şunu söyler kitaplar ve videolar. Bir paydadaki bilinmeyeni sağa veya sola çarpı olarak hiçbir şekilde atamazsınız. Size bak bu söylenir. Bu yanlıştır. Yalan bir ifadedir. Hocam doğrusu nedir? Öğretin bilelim. Doğrusu şudur. X'in hangi aralıkta tanımlı olduğuna göre sağa veya sola çarpı olarak atabiliriz. Bak doğrusu budur. Hiçbir zaman atılmaz ifadesi yanlıştır. Nasıl yani hocam, anlamadım. Şöyle ki, konu anlatım kitaplarında veya o videolarda sana neden atılamaz diyor biliyor musun? Çünkü bizim x'imizin pozitif veya negatif olma durumuna göre biz bu x'i şuraya çarpı olarak attığımızda pozitifse buradaki işaretimiz aynı şekilde kalır. Negatifse ters çevrilir. E şimdi biz x'in pozitif mi negatif mi olduğunu her soruda bilemediğimiz için size kitaplar direkt olarak bunu söyler. Yani atmayın der direkt olarak. Ancak sen öğrenciye doğrusunu anlat kardeşim. Anlat abi yani. Öğrenci anlar anlamaz, seni ilgilendirmez. Sen anlat adama doğrusunu. Ben sana doğrusunu söylüyorum bak. X'in eğer pozitif gerçel sayı olduğunu biliyorsak, soruda bize söylemişse veya soruda verilen bilgilerden biz bunu çıkartabilmişsek X'i sağa veya sola, işte eşitsizlik ne tarafta verilmişse çarpı olarak atabilirsiniz ve yön değiştirmez bizim eşitsizliğimiz. Bu birinci durumdu. İkinci durumumuz x negatif bir gerçel sayı ise yine x'imizi sağa veya sola çarpı olarak atabiliriz. Ancak bu kez eşitsizliğimiz yön değiştirir. Yani şu şekilde olur. X artı birin karesi küçüktür beş x. Burada pozitifken nasıl oluyordu? X artı birin karesi büyüktür beş x. Üçüncü durumumuza bakalım. Heh, bak x bir gerçel sayı olmak üzere. Şimdi sadece bana bu bilgi verildiğinde ben x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Yani x'i kafama göre diyelim attım buraya beş x olarak ve yönümü değiştirmedim. E belki x sorunun asıl ham halinde, yani gerçek çözümünde negatif olması gerekiyordu. E o zaman ben yanlış bir çözüm yaptım ki sorunun sonucunda yanlış buldum. Çünkü bu yönü değiştirmem gerekiyordu. O zaman burada x ile dokunamıyoruz. Yani x artı birin karesi bölü x eksi beş büyüktür sıfır diyerek buradan devam ediyoruz. Bunu bilmiyorsan not alıyorsun bu üç durumu. Dediğim gibi pozitifse veya negatifse işaretini bildiğimiz zaman bilinmeyenimizi sağa veya sola çarpı olarak atabiliyoruz. Ancak bilmediğimiz zaman herhangi bir şekilde dokunamıyoruz. Çünkü bizim x değerimizin negatif veya pozitif olma durumuna göre bizim işaretimiz aynı kalabilir veya yön değiştirebilir. Biz bunu bilemeyeceğimiz için x'in negatif mi pozitif mi olma durumuna göre bu x'i çarpı olarak atacağız ya da atmayacağız. Şimdi bir örnek yapacağım bununla ilgili. Ne kadar zaman kazandığımıza bakalım. Ne diyor bize? Eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıları kaç tanedir? Valla bunu az önceki bilgiyi kullanarak yapabilir miyiz? Yaparız. Niye yapamayalım ki? Eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıları. Doğal sayı dediğimiz şeyler neydi? Sıfırdan başlar bir, iki, üç şeklinde sonsuza kadar giden sayılardır doğal sayılar. Bunlar doğal sayılarımızdır. Ki doğal sayılar sıfır ve pozitif sayıları kapsadığına göre, negatif sayıları dahil etmediğine göre ben x'in çarpı olarak atıldığında yön değiştirmeyeceğini söylüyorum. O zaman şunu söyleyebilir miyim? otuz beş büyüktür. X'i şurayla çarpacağım. X eksi iki ile çarpacağım. Buradan otuz beş büyüktür. X kare eksi iki x. Buradan ne yapalım? sıfır büyüktür. otuz beşi eşitliğimin sağ tarafına atıyorum. X kare eksi iki x eksi otuz beş. Valla buradan çarpanları ayırmaya bulaşalım. Şöyle ki x'e x. Burası yediye beş. Çapraz çarpıp düz topladığımda eksi iki x elde edeceksem o zaman buraya eksi yedi diyeceğim. Buraya artı beş olarak kalacak. Eksi yedi x artı beş x'ten eksi iki x'i elde ederim. O zaman yapalım. X eksi yedi çarpı x artı beş küçük olmalıymış sıfırdan. Hocam yön değiştirdik. Değiştirmedik. Sadece burada sıfır eşitliğimizin sol tarafındaydı. sıfır büyüktür bu ifade demiştik. E şimdi ben bu ifadeyi eşitliğimin sol tarafına yazdım. Bu ifade küçüktür sıfır. Aynı şey. Fark etmedi ki. İşaret değiştirme şöyle olurdu. sıfır bu ifadeden küçük olursa eş-, işaret değiştirmiş olurdum.
Buradan sonra köklerimize bakalım. Köklerimizden bir tanesi yedidir, bir tanesi eksi beştir. Artık tablo yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu şekilde şöyle, şöyle, şöyle çizdim. Köklerimizden biri eksi beşti, bir tanesi yedi idi. İkisi de dahil değildi. Şimdi yedinin sağında kalan ifadeler için ben ne koyacağım? Buraya örneğin yüz milyon koyalım. yüz milyon koyduğum zaman burası sıfırdan büyük oldu mu? Oldu. O zaman artı, eksi, artı. Biz sıfırdan küçük olan aralığı arıyorduk. Yani sıfırdan küçük olan aralığımız neresidir? Bak buraya yazmış olduğumuz aralıktır. Bizden soruda neyi istiyordu? X doğal sayıları kaç tanedir? Buradan sonrasında x doğal sayılarını yazalım. Sakın ola sakın ki eksi dört, eksi üç, eksi ikiyi dahil etmeyin. Sorunun başında bize neyi söylüyor? Bak göstereyim sana. Sorunun başında x doğal sayıları kaç tanedir diyor. Yani biz doğal sayıları alabiliriz. Ancak bir şeye daha dikkat et. Sakın sıfırı alma bak, sakın. Niye? Bak burada paydamızda x var. X'e sıfır verirsek otuz beş bölü sıfır ifadesini bulabilir miyiz? Bulamayız. Tanımsız olur, yanlış yaparız soruyu. Bak dikkat edeceksin böyle şeylere. ÖSYM sınavı laubaliliğe gelmez. Bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Sıfırı alamıyoruz. Sileceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi alamıyoruz. yedi dahil değildi. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı olmak üzere altı tane doğal sayı değerimiz varmış. Evet, bu serimizde, kavram yanılgıları serimizde ilk yaptığımız konu eşitsizliklerdi. Çokça konu anlatım kitaplarında ve konu videolarında görüyordum. Yani yanlış anlatıldığını, daha doğrusu eksik anlatıldığını görüyordum. Doğrusunu öğrenmeniz gerektiğini düşündüğüm için kavram yanılgıları serisini başlattık. Bu seride devamı gelecek. Tabii ki de gelecek. Ancak birkaç bir şey söylemek istiyorum sana. Her şeyin doğrusunu öğrenmek için çabala. Bak, her şey önüne, şu an benim senin önüne getirdiğim gibi gelmez. Yani armut piş ağzıma düş olmaz. Sorgulayacaksın abi. Konu anlatım kitabında gördün mü? Mesela diyor ki sana buradaki işte x eşitliğin sağ ve sol tarafına çarpı olarak atılmaz. Niye abi? O adam yazmamış olabilir. O onun ayıbı olsun. Sen aç YouTube'u ya da aç işte bilgi alabileceğin kitapları veya kaynakları, yaz oraya. Neden ben buradaki eşitsizliği çarpı olarak sağa sola atamıyorum? Ya da sor hocalarına. Yani buradaki yanlışın sorumlusu eyvallah kitaplar da sorumlu veya bunu böyle anlatmayanlar da sorumlu. Tabii ki de onlar da suçlu. Ancak onlarla sen aynı konumda değilsin ki. O adamlar sınava girmeyecek ki. Bu sınava girecek ve kendi hayatını belirleyecek olan kişi sensin. Sen öğreneceksin doğrusunu. Sen her şeyin doğrusunu çabalayarak öğreneceksin. Evet, kavram yanılgıları serisine devam edeceğiz. Diğer serilerimize de devam edeceğiz. Eğer size faydalı olduğumu düşünüyorsanız benim de sizden bir ricam var, bir isteğim var. Beni kırmayacağınızı düşünüyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Ayrıca bu videoların ve çok daha fazlası çok daha hızlı bir şekilde gelir, emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.